Merhaba arkadaşlar. Bu sefer film duyurusuyla karşınızdayım. Şirinlerin yeni filmler, Şirinler yeni animasyon filmi vizyona girdi. E, yine güzel bir yarı animasyon yarı yabancı film gibi gene. Yine güzel bir film olacağı benzer. Diğer üç filmini izlemiştik zaten. İzlemiştim. Bu yanılmıyorsam dördüncü e, bölümü. 200 bin seyirciyi aşmış. E, ilk sırada yani. Tatil olduğu için çocukların çok izleyeceğini düşünüyorum. Yine seslendirme kadrosunda çocukluktan duyduğumuz sesler var. E, zaten onların oluşumu olmuş olması filmi daha değerli kılıyor benim gözümde. Zaten bir animasyon filminde seslendirme kadrosu değiştiyse o filme bir uzaklaşma oluyor. Bana katılanlar yorumda yazabilir videonun altına. Hoşçakalın.